Beyim, hayırdır?
Hı.
Niye burada durup durun?
Emine ile Nuriye nene yan komşuya geçtiler de hazır onlar yokken ben de buradan meydanı seyreden dedim. Ama iyiymiş, buradan meydan güzel görünüyor.
He. Güzelmiş güzelmiş de bomboş, kimse yok.
Olsun. Elbet biri geçecek.
Beyim, müsaaden varsa sana bir soru sorabilir miyim?
Hı. Şu bakın.
Beyim ben sana bir kusur mu ettim? Bana böyle işkence edip durun.
Ha, sonunda anladın demek.
Anladım anladım da ne kusur ettim onu bulamıyorum.
Bak Bay Erol. Hani sen evlenmeye niyet edip meydanda yemek yapmak için ortaya fırladın ha?
Tabii sizden icazet almadım.
E tabii o da var.
Beyim o İstanbullu öyle ortaya atlayınca ben de onun peşinden gidiverdim. Planlanmış bir şey değil yani.
Kızlar yalnız kalmasın diye.
Neyse. Hadi onu öyle bir geçelim de. Evlenmeye niyet edince aklın bir karış havaya kalktı ya, o karısı kötü.
Tövbe beyim.
Tövbesi estağfurullahı yok Bayarol. İlk gün namazgahta gece yarısı tek başına ormana gidiverdi, görmedi. Ormandan buralı İsmail'le geri dönüverdi, onu da görmedin. E işte, aklın bir karış havaya çıkınca kendini görmedin ki onları nasıl göreceksin?
Affet beyim.
Affedeceğiz affetmesine de işte. Şimdi durak o. Saklan.
Oh be. Aa, Düzgün Bey.
Allah çekinme gey.
Ya ben de tam sizi arıyordum Düzgün Bey. Bunlar bugün sizin elinizdeki ayakkabılar değil mi? Unutulmuş burada ya.
Gel lan sen benimle kafam buluyorsun. Bunlar senin babışlar değil mi?
Yok canım, ne alakası var? Bunlar bir kere küçük bana.
Ha. Giy öyleyse de bir görelim.
Ya bayağı kül kedisi muamelesi yapıyorsunuz yani bana.
Sen önce bir giy de gerekirse o muameleyi de yaparım ben sana. Gel bakayım.
Peki deneyeyim.
Evet tamam ben tutarım onu.
Bakın olmuyor işte.
Numara yapma, numara yapma. Sonra arkasını çok iyice parmağınla
Basıyorum ama olmuyor. Zorlayayım mı daha?
zorlama. İte. Bunu bak.
Ay.
Demek öyle oldu diyorsun ha?
Aynen öyle oldu enişte. Ayaklar senin ayakkabıda iki numara şişmiş vallahi. Sonra senin ayakkabılar da olmadı ayağıma. Yalın ayak geldim buraya.
Ay kumpir patatesi gibi olmuş teyzeciğim senin ayakların böyle.
Niye canım? Ayakları çok da yakışıklı yani. Aynı eniştesine çekmiş maşallah.
Abi hakikaten ya kafam kadarlar ha.
Enişte sen bunları nasıl giyiyorsun?
<laughs> Onlar gelir mi onlara? Basacaksın oğlum, basacaksın onlara.
Nasıl basacağım? O ne demek ya?
Oğlum arkalarına topunla bu ökçelerine basacaksın, ökçelerine bas. Normal giyersen <laughs> adamı bitirir o öyle.
Yalnız iyi yırttık bu meseleden ha. Eve girenin ben olduğumu anlasaydı düzgün yaşatmazdı beni.
Tabii canım, direkt o Arol'u sana gönderirdi, odunla kafana vurdurttururdu vallahi Arol'a.
Bunlar yalnız olmadı böyle teyzeciğim renkli menkli.
Ay teyzeciğim oldu vallahi. Yoksa cılk yara olacak ayakların.
Ayakkabılarım da adamda kaldı. Spor ayakkabıları da yıkadık diye yalan söyledim. Şimdi yarın soracak ne oldu senin ayakkabılar hala böyle mi geziyorsun diye.
Oğlum takıldığın şeye bak. Ben yarın şeye ineceğim, Varvaris'e ineceğim. Varvaris'ten sana şöyle güzel cillop bir sport ayakkabı alırım yani.
Sahi mi ya?
Aa tabii sahi. Senin enişten dünyanın en iyi kalpli, en güzel yürekli adamı. Ben onu boşuna mı sevdim?
Enişte, niye Marmaris'e gidiyorsun?
Cücü bir de ayağınla dürtesin, belinden kırarım ayağını. Ayıp ya. Yani gideceğim işte, sürpriz yapacağım da.
Uh, ya sahur yok mu sahur? Saat kaç oldu be?
Ben şimdi bir şeyler hazırlarım enişte.
Ya bunlar ne lan? Bunları mı yiyeceğiz?
Kaldır lan.
Aldım aldım.
Aldım ayağını.
Ha bana bak. Ben düzgünden yumurta aldıydım.
Hah.
Yumurtaları haşlayıver. Yumurta dok tutar ha.
Tamam enişte hemen haşlıyorum.
Oh.
Ama yavaş Elmas'ım yavaş.
Ay. Oh.
E, Fikri Bey düzgünle arayı düzeltmişsin.
He ya iyi oldu.
Ne zaman pazarlık edeceksiniz baba? Bu akşam edecektiniz.
He ya o kalabalıktan edemedik. Yarın sabah gelecek burada edeceğiz.
Ha, iyi tamam.
Oh.
Senin belin mi kırık lan? Devamlı böyle yata yata. Düzgün otur babanın yanında. Düzgün biraz şey yap. Saygısız ya.
Gece de pek güzel ha.